Bisiklete binelim mi? Ne oldu, binmeyi bilmiyor musun yoksa?
Hayır biliyorum tabii ki.
Tamam. Hadi binelim o zaman.
Tamam. Ama ben seni geçerim yalnız söyleyeyim.
<laughs>
Gidiyorsun hiç arkana bakmadan, ayaklarının altında bir hayat. Seviyorsun ya önünü görmeden, sevgi aşk nedir bilmeden. Döner başım ağlarım yine, zaman geçer, acım dinmez. Döner başım ağlarım yine, zaman geçer, acım dinmez. Söyle, söyle, nasıl aşk bu böyle?
Tamam dur, pes ediyorum. Dur yeter.
Hadi söyle, seviyorsan gel söyle.
Ah. Ah.
Söylemiştim ben sana.
Söyle,
Haklıymışsın.
hadi söyle, kulağıma söyle, nasıl olsa aşk böyle.
Her şey çok güzeldi. Ben artık gitsem mi?
Aa daha değil. Şurada bildiğim çok güzel bir yer var.
Üzüyorsun ya farkına varmadan,
Orada yemek yiyelim, sonra gidersin.
Ama geç kalırsam?
ayaklarının altında bir adam.
Merak etme, araba var. Seni ben bırakırım.
Seviyorsun ya ölümü.